Diğer bir konumuzla devam ediyoruz. Erkan Bey, sigorta şirketi tavsiye edilen bir şey midir? Mesela ben size bana bir sigorta şirketi tavsiye et diyebilir miyim?
Ya tabii ki hani burada isim vermek istemem ben. Yani şu firma şuradan yap demem ama çünkü neden etik olmaz hem de reklama girer. Ama dediğim önceki yayınlarda üç tane sigorta şirketi var.
Hı hı.
Bu üç sigorta şirketi de, tamam mı? Bunlar nasıl bir firma? Özellikle bir tanesi var. Birleşik Garanti onlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Google'da girdim baktım. Google'da dört yüz iki tane yorumu var. iki nokta sıfır puanı var firmanın.
Oo, çok fena.
Herkes şikayetçi. Devamlı diyor ki çekici göndermiyorlar, işte benim paramı ödemiyorlar, pert paramı ödemiyorlar. Pert parasını ödemem bir firmaya. Bunlar pert parasını ödemiyorlar. Ya merak ettim, dedim ki yapay zekaya sorayım. Dedim ki ya bu firma nasıl bir firma? Tavsiye ediyor musun? Ya yapay zeka diyor ki mümkünse yaptırma diyor ya. Ya yapay zeka diyor ki mümkünse yaptırma. En son çağrı yaptır diyor. Çünkü en çok şikayet edilen firma. Ya Google'da diyorum ya dört yüz iki yorumdan iki nokta sıfır puan olan bir firma hala bu işi yapıyorsa, hala denetlenmiyorsa büyük problem bu iş.
Evet, çok iddialı bir düşüş.
Ya ben kendi aracıma hayatta yaptırmam. Dese ki bana ya Erkan Bey bedava yapalım, yaptırmam. Neden? Ben karşımdakini düşünürüm. Kendi ailemi düşünürüm. Araçta biri yaralanacak, başkasına vuracağım. Ne başkasına vurduğumun tazminatını öder, ne de kendi ailem atıyorum birileri yaralandı, onların parasını ödemez.
Hı hı.
Ya bu nasıl bir firma biliyor musunuz? Ya birisi ölse ya mezardan çıkartır, nabzını kontrol eder ya. Bakayım der, bu yaşıyor mu der ya.
Çok iddialı.
Ben inanmıyorum der ya. Ya yapay zekanın bile önermediği firmaya hala sigorta yapıyor herkes. Ya bu yorumlara bakıyorum.
Yorumlara rağmen yapılıyor o zaman.
Yorumlara rağmen hala iş yapıyor ve bunları denetleyen yok. Ya bizi izleyenler kim olduğunu iyi biliyorsunuz. Bak isim vermiyorum bu firmanın. Reklama girer, etik de değil.
Evet.
Ya Allah düşmandan vermesin ya. Yapay zeka yaptırma diyor. Herkes diyor ki benim aracım pert oldu diyor, bu parayı ödemiyor diyor. Yaralanma var diyor, ödemiyor.
Şikayetler çok fazla.
Şikayet iki nokta sıfır puanı var. Hala şu anda Türkiye'de en çok sigorta yapılan firma.
İddialı.
Geçenlerde bir müvekkilim vardı, belki seyrediyordur buradan.
Ona da selam olsun o zaman.
Dedi ki ya der, dedi bu firma benim paramı öder mi? İmkansız. Ya bizim çok hani avukat firmalar da var, görüşüyoruz. Almıyorlar ya. Tazminat yani o firma oldun mu almıyorlar. Diyor ki devamlı itiraz. Devamlı itiraz. Bunlar Sibel Hanım otomatiğe bağlanmış. Ben iddia ediyorum. Kendilerine başvurun. Hemen bir yanıt geliyor. Aradan bir hafta sonra.
Erişkinlere göre, yönetmeliğe göre işte tedavi olduğunuz hastaneden bu raporu alın. Sana mı soracağım nereden alacağım ben? Yönetmelik diyor ki istediğin yerden rapor alabilirsin. Ya bitti bu kadar.
Öyle mi? Çok önemli. Demek ki istediğimiz her yerden alabiliyormuşuz.
Yani Yargıtay da bunu diyor. Bak Yargıtay şunu diyor. Eğer raporda bir sıkıntı yoksa Türkiye'nin istediği yerinden, hani bu emeklilik işi harici istediğiniz yerden bakın rapor alabilirsiniz.
Hı hı. A, çok güzel bir detay.
Bu bazen enteresan şeyler geliyor.
Türkiye'nin her yerinden alabiliyoruz.
Mesela sigorta şirketine aynı o sigorta şirketine başvuru yapıyoruz. Diyor ki bu erişkinler göre, göre, göre yönetmeliğine göre alın diyor.
Hı hı.
İsim farklı. Çünkü ezbere kopyala yapıştır, kopyala yapıştır, kopyala yapıştır, kopyala yapıştır. Yani hiç müvekkil ismine bile bakmıyorlar ha, kimmiş, neciymiş. Ya adam da bir tek ampute öderler belki. Hani bu bacak kesimi olsun işte onları hani çok anlatmak istemiyorum.
Hı hı. Evet, amputasyon. Hı hı.
Onlara onlara bile elinden gelse derler ki ya şunu mu ödesek, şunu yani bunu mu ödesek, ödemesek mi? Diyorum ki ya mezardan çıkartıp nabzını kontrol ede inanmıyorum der ya. Bu adam yaşıyor mu diye ya. Bunlar böyle lanet firma ya. Bir de utanmadan çıkmışlar ki. Ya motorcuların da günahına girmişler.
O!
Motorcuların da bir motorculara şey yapmışlar. Yani böyle asarsınız ya böyle işte nasıl diyeyim, toplanma, etkinlik yapmışlar.
Hı hı.
Konuşamadım. Etkinlik yapmışlar. Motorcunun da günahına girmişler. Motorcu bugün kuryelerin en çok olay Türkiye'de olan kazaları çok var.
Evet, maalesef.
Ya siz yanlış yaptınız ya bu sigorta şirketine. Bunlar parası ödemez ya. Bunlara kaç bin tane motorcuya sigorta yaptırmış. Onlara da hak veriyorum. Niye? En ucuz sigorta veren firma onlar.
Hı hı.
Yani diğerleri on beş bin veriyor.
Hıı.
Bunlar yedi bin veriyor, sekiz bin veriyor. Doğal olarak insan cebini düşünüyor. Bunları yaptırıyor. Ama düşünemiyor, bunlardan parayı alamayacaklar. Çünkü devamlı itiraz. Ben de şunu da demek istiyorum. Ha buyurun siz yine şey yapın.
Eee, şeyi de merak ettim. Arabamı hangi sigorta şirketinin poliçesini yaptırsam bana tavsiye edeceğiniz bir şey var mı? Nasıl bir yol izlerim?
Ya şimdi bu işi yapan çok iyi sigorta şirketleri de var. Hakkı neyse hakikaten bunlar ödüyor.
Güzel.
Ha nasıl ödüyorlar bunlar? Bunların sistemleri aslında şöyle. Sen diyor ben sana bu parayı öderim diyor bu enflasyonda diyor.
Hı hı.
Ama diyor yüzde yirmi otuz kırparım diyor. Ama bir türlü ödüyor. Bu dediğim firma hiç ödemiyor. Yani desen ki ya, ya bir milyon var ama yemin ederim size elli bin lira ödeyim desen günahını vermezler. Bunlar nasıl biliyor musun piyasada? Hep ver. Şu cebi doldur ama hiç ben ödemeyeyim. Hep ver bana diyor. Devamlı ver. Ama bunları hazineye şikayet edin. Hazineye. Mutlaka. Bunlar devamlı denetime girsin. Ben burada avukatlara da söylüyorum. Yasal olmasa hasar şirketine de söylüyorum. Bunları vatandaşa söylüyorum. Hazineye şikayet edin. Ya bunlar milletin başına bela olmuş ya. Kanser gibi bunlar ya. Türemişler gitmişler ya.
Hazineye şikâyet edildiğinde denetlenebiliyorlar mı?
Denetlenir bunlar. Ne yapın biliyor musunuz? Avukatlara şunu söyleyin. Benim Çıkartın bütün bu firmanın, söyleyecektim ismini yanlışlıkla. Bu firmanın şey dosyalarını hazineye gönderin. Bakın hep aynı cevap. Mutlaka bir denetlemeye girsinler. Ya bir sormak istiyorum. Niye bunu ödemiyorsun ya? Ya niye ya? Yani hep mi sen haklısın? Hiçbir vatandaş haklı değil ya. Vefatı bile ödememek için direniyor ya. Yok alkol raporu yok. Yok bunda alkol olabilir de. Yok işte lastik patlamış da bilmem ne olmuş da. Bir bahaneler hep hazır. Ya yapay zeka bir iş çözmüş ya. Yapay zeka bunlar daha akıllı ya.
Peki bu konuyla alakalı vatandaşlarımız size ulaştığında yine ücretsiz bir danışmanlık hakkına sahipler mi?
Ya ben burada diyemem onlara da sonuçta telefonda da olsun ya da şeyde de olsun.
Evet, çok etik olmuyor.
İsim vermek olmaz. Ama zaten açık açıkça açıkça belli.
Nasıl yardımcı olabilirsiniz?
Hani bu hangi sigorta şirketi olduğu.
Hı hı.
Kendileri de Google'dan takip ederlerse bir kere şuna baksınlar. Google'a girip firmaların yaptıracağı sigorta firmaların e, puanlamasına baksın, şikayetlerine baksın. Evet, bugün yanlış anlamasın.
Evet, çok önemli gerçekten.
İsim veririm, bir onu veririm. Bir Ferrari'nin bile bir şikayeti var. Her yerde bir şikayet var.
Tabii ki.
Ama bir ya olur mesela bir puan olur.
O net.
Ortalama beş üzerinden puanı dört iki olur, dört buçuk olur. Dediğim firmanın iki sıfır puanı var ya. Utanmıyor ya. Bu işi yapan utanmıyorlar ya. Ama bunlar tefeci gibi çökmüşler ya piyasaya. Herkesten paraları alıyor, paralarını vermiyorlar. E, mutlaka puanlamasına baksınlar.
Tamam.
Sigorta şirketine, hani bu araçlarını çalış, yani kendi çalıştıkları bir sigortacılar var.
Hı hı.
Diyor ki işte atıyorum. Benim kendi sigortacım var Kıvanç, Kıvanç Bey. İzler belki bizim yayınımızı. Derim ki sakın o <laughs> sigortadan bana teklif gönderme. İstemiyorum. Bedava olsun istemiyorum. Yani sigortacına şu, sorsun. Bu sigorta şirketi iyi mi?
Evet.
Ucuz diye yaptırmasın. Sonra ucuz etin yahnisi.
Değil mi?
Aman gözünüzü seveyim.
Peki, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ne demek?
Yine çok kıymetli bilgilerle sizlerin konuğu olduk. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.